Değerli Genel Kurul üyeleri, Sayın Divan Başkanım ve Divan Kurulu, diğer derneklerimizin değerli başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, bakanlığımızın değerli temsilcisi Sayın Hazirun, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugüne kadar derneğimize hizmet etmiş olan değerli başkanlarıma, kurul ve komitelerde görev alan değerli meslektaşlarıma, mesleğimizi bugünlere kadar taşıdıkları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca mesleğimize hizmet etmek amacıyla aday olan gerek gümrük müşavirliği listelerinde, gerekse de gümrük müşavir yardımcıları listelerinde aday olan tüm gruplara da başarılar diliyorum. Değerli Genel Kurul üyeleri, insicamın bozulmaması adına buradan bir cevap vermek istiyorum. Ondan sonra konuşmama devam edeceğim. Biz hiç kimseyle ittifak yapmadık. Biz eski başkanlarımızdan, eski yönetim kurulu üyelerinden ya da dernekte hiç görev almamış tüm meslek büyüklerimizden destek istedik. Biz de bu desteği gördük. Bizlere inandı değerli başkanlarımız, eski abilerimiz, değerli üstadlarımız. Hepsine minnettarız, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli Genel Kurul üyeleri, bu kıymetli mesleğimizde birlik için, beraberlik için, mesleki gelişimimiz için, mesleki saygınlığımız için, tüm ortak değerlerimiz için Ortak Değişim Hareketi olarak adaylığımızı ilan ettik. Bizler birlik beraberliğimizi hayal ederken, ortak değerlerimiz için çalışırken, mesleki gelişimimizi ve saygınlığımızı planlarken gördük ki birileri de kişisel çıkarlarını, kişisel hayallerini, kişisel geleceklerini planlarını yapmaya çalışıyor. Al 3 koltuk, ver 5 koltuklarla İTO'da seni destekleyeyim, dernek seçimlerinde beni destekleyeceksin diyenler, mesleğimizi ve geleceğimizi ipotek altına almaya çalışanlar aynı zamanda siyasetin kirli oyunlarını da maalesef mesleğimize taşımaya çalışıyorlar. Bu kişiler sadece bugünün pazarlıklarını değil, yarının da pazarlıklarını yaparak 10.000 kişilik meslektaşlarımızın iradesine pranga vurmaya çalışıyorlar. Buradan tüm genel kurula söz veriyorum değerli meslektaşlarım. Bizler meslek aşkımızla çalışmaya, bu zihniyetlerle mücadele etmeye her zaman devam edeceğiz.
Değerli genel kurul üyeleri, 2019 yılında tam da bu kürsüden bazı etik dışı hareketlere karşı dikkat çekmek istemiştim. Yöneticilerin mesleğimize yazılı olmayan tahammüllere uygun şekilde davranmaları gerektiğini, etik dışı hareketlere müsamaha göstermemeleri gerektiğini, mesleğimizde kaybedilen sahaların geri kazanılması gerektiğini defalarca iletmiştim. Maalesef değerli meslektaşlarım, ne İTO seçimlerinde hülle yöntemiyle yapılan etik dışı hareket bu 3 yıllık süreçte ortadan kaldırıldı, ne YYS firmalarının denetim danışmanlık işlemleri mesleğimize kazandırılması için herhangi bir girişimde yapıldı. Bir de bunlar yetmezmiş gibi hızlı kargoculara bu süreçlerde alan kaybetmeye devam edildi. Peki bu son dönemlerde hızlı kargoculara kaybedilen alanlardan örnek vermemiz gerekirse bunlar neler? Mart 2019 tarihinde 15.481 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararının 126. maddesinde değişikliğe gidildi. Bu karardaki değişiklikle mikro ihracat rakamlarındaki artışın 10 katına kadar arttırılması yetkisi Ticaret Bakanlığı'na verildi. Değerli meslektaşlarım, bakın 2 aylık süreç boyunca hiçbir şey yapılmadı. Temmuz 2019 tarihinde Gümrük Genel Tebliği Seri No 4'ün 9. maddesinin 6. fıkrasında Ticaret Bakanlığı bu yetkiyi kullanarak mikro ihracat rakamlarını arttırdı. Artık 300 kilogram 15 bin euroya kadar olan ihracatların mikro olarak değerlendirilmesinin önü açılmış oldu. Böylelikle çok büyük bir alanı da kaybettik. Şimdi bu büyük alanın ne kadar olduğunu çarpıcı şekilde size söyleyeceğim. 2022 yılı için öngörülen mikro ihracatta taşıma senedi sayısı tam 15 milyon adet. 2020 yılındaki rakam 8,5 milyon adetti. Şimdi değerli meslektaşlarım, elimizden giden ihracatların hesabını biz kime soralım? Bunları görelim, susalım mı? Değerli meslektaşlarım, mesleğimizin önünde tıkanıklık yaratan hususlardan kurtulmalı, mesleki geleceğimizi emin adımlarla inşa etmeliyiz. Bugüne kadar alışılagelmiş olan mış gibi yapmak geleneğinden vazgeçmeliyiz. Dikkat edersiniz, ne zaman ki seçim düzlüğüne girildi, bir anda yazılı üzerine yazılar yazılmaya başlandı, ziyaretler yapılmaya başlandı. Derneğin resmi hesapları, kurumsal internet sayfası seçim bürosu gibi çalışmaya başladı.
2 senenin öncenin haberleri tekrar tekrar yayınlanarak bak biz çok çalışıyoruz algısı oluşturulmaya çalışıldı. Biraz önce de bahsettiğim gibi değerli meslektaşlarım, mış gibi yapmak bir şeyi yapmaktan daha kolay olduğu için bu artık son dönemlerde gelenek haline geldi. Bu derneğin asli görevi istişare kültüründen uzak olarak her konuda yazı yazmak, rekor denemeleri yapmak değildir. Mesleğimizi ve meslektaşlarımızı ilgilendirmeyen konularda çalışmalar yapmak değildir. Şarkı türkü korosu kurmak hiç değildir. Değerli meslektaşlarım, bizler yani yönetime aday olan tüm gruplar birbirimizin rakibi değiliz. Bizler aynı takımda yarışan, bayrağı daha ileriye taşımak için çalışan meslektaşlarız. Ancak değerli meslektaşlarım, bir kişi, bir sporcu bayrağı devretmezse, finale kadar ben gideceğim derse kendisi de kaybeder, takım da kaybeder, mesleğimiz de kaybeder. Değerli meslektaşlarım, dernek yönetiminde öngörü ve ön alma kültürünü güçlendirmeliyiz. Mevzuat değişikliklerinde daha düzenleme yayınlanmadan önce ön almalıyız. Bakanlığımızın yaptığı düzenlemelere sürekli olarak itiraz eder duruma düşmemeliyiz. Bakanlığımızla istişare kültürünü arttırmalı, çalıştaylarla mevzuat düzenlemelerine katkı vermeliyiz. Şimdi ben bunu söylediğim anda direkt pandeminin arkasına sığınarak bunların yapılamadığını söyleyenler olmuştur, söyleyenler olacaktır. Bunların hepsi bahanedir değerli meslektaşlarım. Teknolojiyi kullanarak online şekilde bu çalıştayların yapılabileceğini çok iyi biliyoruz. Ticaret Bakanlığımız ticaret ateşeleriyle birlikte yüzlerce kez bu çevrim içi toplantıları yaptı. Dış ticaret konularında paylaşımlar yapıldı. Binlerce kişinin katıldığı bu toplantılar çok başarılı şekilde gerçekleştirildi. Bakanlığımız istişare kültürüne her zaman açık oldu. Hatta diğer bakanlıklara göre belki de en çok istişare kültürüne açık olan bakanlık Ticaret Bakanlığımız. Peki bakanlığımızın en büyük paydaşı olan biz gümrük müşavirleri neden bu istişareyi bir türlü sağlayamıyoruz?
Ben bu konuda suçu kendimizde, maalesef meslek örgütümüzün yöneticilerinde buluyorum. Biz yönetime geldiğimizde inşallah bu istişare kültürünü artıracağız. Büyük çalıştaylarla ön alma kültürünü güçlendireceğiz. Değerli meslektaşlarım, hem bakanlığımızla yapacağımız çalıştaylarda faydalanmak üzere hem de dernek yönetiminde çözüme kavuşturmak adına tüm meslektaşlarımıza açık şekilde dönemsel mesleki toplantıları da hayata geçireceğiz. Gerek meslektaşlarımızla yapacağımız anketlerle, gerekse de dönemsel toplantılarla katılımcı ruhu arttıracağız. Bizler halı altına süpürülmüş hiçbir sorunumuz kalmasın istiyoruz. Bizler unutulmuş ihtiyaçlarımız küçük ya da büyük demeden hepsini çözelim istiyoruz. Değerli meslektaşlarım, çok vaktinizi almamak adına diğer konuları da konu başlıkları şeklinde ilerleyerek devam edeceğim. Çünkü çok uzadı konuşmalarda. Meslek kanunumuz konusunda da değerli meslektaşlarım, bildiğiniz üzere tüzel kişiliklerde her daim devamlılık esastır. Bizler de meslek kanunumuzun geldiği aşamadan çok daha ileriye taşınması için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Zaten daha önce 2020 yılında bu konuda mütalaa almış olduğumuz birlik yapıları konusunda, oda yapıları konusunda, kooperatifçilik konusunda uzmanlaşmış olan bir profesörümüzle de bu süreçte çalışmaya devam edeceğiz. Yani değerli meslektaşlarım, biz hiçbir konuda dar bir bakış açısıyla tek taraflı olarak çalışmayacağız. Kendi konularımızda, meslektaşlarımızla ve bakanlığımızla istişare içinde olacağız. Diğer konularda da, başka uzmanlık isteyen konularda da işin uzmanlarıyla bu süreci yürüteceğiz. Değerli genel kurul üyeleri, daha önce de bahsettiğim gibi 2019 yılında bahsettiğim yeni bilgi sisteminin yazılımını hala devam ediyor bildiğiniz üzere. Yeni bilgi sistemi web tabanlı olarak yazılıyor ve tam kağıtsız ortama bu yazılımla birlikte geçilecek. Bu konuyu da hemen gündemimize alarak 5 derneğimize de ortak şekilde bu yazılımı, entegre yazılımımızı yapmaya başlayacağız. Ben daha önceki genel kurullarda Sayın Başkanımızdan hep şu cümleyi duyardım. Biz 5 dernek hep bir dernek gibi davrandık bugüne kadar. Hep böyle uyumlu çalıştık demişti. Çok dikkatli dinledim kendisini. Bugün bu ifadeyi kullanmadı. İnşallah 5 derneğimizle tek bir dernek gibi çalışmaya da devam edeceğiz. Sözlerimin sonuna gelirken değerli meslektaşlarım, derneğimizin mali durumuna da bir parantez açmak istiyorum.
Ülkemizde 2019 yılından günümüze Türk lirası enflasyonla 2 kat 3 kat değer kaybetti. Ancak değerli meslektaşlarım, üzülerek görüyorum ki 2019 yılından bugüne derneğimizin kasasındaki para 10-11 kat azalmış durumda. Şimdi şu soruyu sormak istiyorum. Değerli yöneticilerimiz, kendi şirketlerinizi böyle mi yönetiyorsunuz? Harcamalardan tasarruf etmek, yeni gelir kalemleri oluşturmak bu kadar mı zor? Bu genel kurul sizlere iki dönem üst üste gayrimenkul almak için yetki vermişti. Şimdi görüyorum ki en düşük segmentteki bir otomobil bile alamayacak paramız kalmış. Değerli genel kurul üyeleri, bizler asgari ücretin delinmesinin, haksız rekabetin, finansörlüğün tüm sorunlarımızın farkındayız. Peki bugüne kadar bu konularla ilgili etkin mücadele yapıldığını düşünüyor musunuz? Maaşı gümrükleme firmasından alarak dış ticaret firmasında istihdam edilmek de bir haksız rekabettir. Finansör haksız rekabettir. Asgari ücretin delinmesidir. Firmalara sirküler göndermek, reklam yapmak da bir haksız rekabettir. Bunları göreceğiz, bileceğiz, duyacağız ancak susacağız, öyle mi? Değerli genel kurul üyeleri, değişim vakti geldi. Ben Ortak Değişim Hareketi adayı olarak sıraladığım tüm sorunlarla ilgili etkin mücadele edeceğime huzurlarınızda söz veriyorum. Dernek benim için ne yaptı cümlesini unutturmak için çalışacağız. Hepinize söz veriyorum. 2 yılın sonuna geldiğimizde tüm genel kurulun iftihar edeceği, gurur duyacağı çalışmalar yapmak için çalışacağız. Hepinize söz veriyorum. Birliğimiz için, beraberliğimiz için, mesleki gelişimimiz ve mesleki saygınlığımız için, tüm ortak değerlerimiz için değişime oy verin, değişime ortak olun. Oyunuz turuncu olsun.